Seri küfürler. Hepsi bizde. Lan bu gemi kimin gemisi?
Hangisi?
Nerede?
Oğlum bu logolar benim logom değil.
Bu ne ama?
Bu kimin gemisi harbi ya? Bu Baboli'nin gemisi mi?
Yok lan benim böyle değil.
Ha hayır.
Zamanında bir laf öğrenmiştim.
Ne öğrendin?
Herkes, herkesi
E, eski
Baboli.
mutlu eden tek kişi orospudur diye.
serilerden mi istemiş?
Suyun üstünde de yürüsen yüzmeyi bilmiyor orospu çocuğu derler.
<laughs> Oğlum çok doğru söylemiş lan. <laughs> Oyunu biliyorsunuz ya şimdi hani şey yapmak istemiyorum çok.
Aa, Erzurum.
Ayı mı o? Yok lan taşmış. <laughs>
Abi B kapatıyor, B'ye bas.
Abi B kapatmıyor arkadaşlar. B yemin ediyorum kapatmıyor. Ulan böyle koşacağım. Daha yakın hissettirir. Kızım boş boş durma, gel benimle şeyi ara ya. Gel gel benimle gel. Nasıl karşılayayım? Gel dikkat et. Lan düşüreceğim.
Tamam.
Efendim. Efendim.
Aleyküm selam.
Aa bir ara oynuyorduk bunu. Ne koşmuş. Nah mı çekiyordu burada bir şey de.
Harbi ulti attı. Güzel derleme olur bundan. Hatırlarız en azından. Asıl ilk toksikleri koyduğu zaman ki bölümleri koyması lazım. Eightborn V T V bana küs ya. Dur lan, Discord'u kapatmışım. Heh. <clears throat> Evet, Ruhi Çenet'in videosunu izleriz sonra ya. Diğer yayında izleriz. Abi mükemmel Efe, Efecik, teşekkür ederim. Abi selam, ben Moniza sorusundaki kişi. Yazdım ama oyun bug'a girmişti. Kordi avukatlığımı yaptı ama ben savunmamı yapayım. Köpeği görmemiştim, saygılar. <laughs> Abi selamlar. İlk başım seni o zamandır takip ediyorum. Prime ile etkinliğimizi ne zaman yapacağız? Dört gözle bekliyorum. Lord of the Rings'in yeni serisi e, Amazon'da yayınlandığı an bir günümü ayıracağım. E, yayınlar kamerasından ya kameranı en köşenin biraz daha altına alır mısın? Bir de chat'i de ekrana onu koyacağım zaten. Selam Kray yayınlar. Bugün benim doğum günüm. Ailem bile kutlamadı. Sana dert yanmak istedim. Seviliyorsun boss. Seni bu şekil izliyorum. Merak etme, fotoğrafta kötü bir şey yok demiş. Adnan, tıkladım lan, sana güveniyorum.